Çocuklar, lütfen endişelenmeyin. Ben her şeyi biliyorum.
Anne, Şeraz'ın güvenimi bu kadar sarsacağını düşünemiyordum bile. Onun bu hareketleri beni aşağılık ve rezil yaptı. Ne yapacağımı bilmiyorum ben.
Tüm bu olanlardan sonra herkesin gözünden düştüm. Ben Mukaddes'le aşk evliliği yapmıyorum, inan bana. O, onunla şakalaşıyordum. Bana tokat attı. Ben de ondan intikam almak istedim. Hepsi bu.
Evliliğimiz süresince hep mutlu olmanı istiyorum.
Hmm. Bütün işlerimi sen yaparsan mutlu olurum tabii ki. Öyle değil mi?
Bırak dalga geçmeyi artık.
<laughs>